Herkese merhaba arkadaşlar. Ben parçalarını buluyoruz arkadaşlar. Şu anda e, bunun civatasıyla aramaya başlıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, civatası e, tornavidayla aramayı seviyorum. Arkadaşlar e, galiba burada bulamayacağız. Manço tornavidayla. Aha, buldum arkadaşlar. Bir saniyede. O, masayı kırıyorduk. Arkadaşlar. Aha, civatayı geri kaybettik arkadaşlar. Baksanıza masanın üstüne çat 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 vurdum buna. Bunu kırıyordum hem de kaybettim. Bir çekim Allah vidayı bulduk onun yerine. <laughs> Arkadaşlar. Ee, aha, bulduk civatayı. Acaba kaybettik dedik de. Şeyi nasıl bulacağız? Kilere bir bakak mı arkadaşlar ya? Kilere şöyle bir bakak. Belki kilerde de olabilir. Oh. Kafam. Ne bu? Uf. Aa, merdivenmiş ya. Ay, ne biçim bir yere koymuşum ya. Kafama vurdum. Arkadaşlar kafama vurdum şeye. Annem nasıl bir yere koymuşsa merdivene kafama vurdum. Şuraya bir bakak. Allah. Bu ne la? Bunun içine zaten koyamam. Bu ne? On. Aa, arkadaşlar. Parçalar kilerde de yok. Arkadaşlar. Acaba kaybettik galiba. Bu odaya girmedim. Allah Allah, banyoda mı yoksa? Şu çocuğun içinde mi? Yok. <laughs> Yok arkadaşlar. Ee, zaten bir şey bulamıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ben aslında telefonla çekiyorum. Kameraya e, benim. Oy. Oy, duvar, duvara çarptık. Ya sen de ne takıldın ayağıma mandal. Arkadaşlar bulamıyoruz parçaları. Tuvalette mi? Yok tuvalette. Evet, tuvalete girmedim ki. Allah Allah, nerede olabilir? Peki baba. Tezgahın parçası burada mı? Şuraya bakalım. Allah Allah. Hiçbir yerde yok. Şuna bakalım. <laughs> Lan arkadaşlar sepete takıldı ayağım. Ayağımla bulayım dedim. Allah Allah. Şunu da hiçbir şey e, bir işimize yaramaz. Ama da patlarsa. Yani Allah masa.
Son iki parçasını bulduk. Vidayı bulduk. Şey falan bulduk. Baksana civatayı bulduk arkadaşlar. Neyi bulamadık? Parçaları bunlar çünkü çok kolay yere düşmüş. Eh, banyoda desek banyoda değil. Makine içinde mi acaba? Allah. Bunun içine niye koyayım ki? Yıkansın mı sonra koyayım? Dur dur dur. Ho, buranın şeyi nerede? Bak buranın şeyi yere düşmüş ya. Mesela arkadaşlar ben bunu takıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar taktım. Yeni gibi oldu. Banyoda da yok. Allah Allah, nerede bu şey? Bunun içinde mi? Hiçbir yerde de yok ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar bulamadık, yarım saattir arıyoruz. Şu sepetin içine bakın. Burada mı? Yok arkadaşlar. Şu sepetin içine bakın. <laughs> Allah Allah. Şeye bak. Sepete ayağımla bakamıyorum. Yok zaten. Hiçbir yerde yok. Yoksa o neden? Ha, fırsatmış arkadaşlar. Fırçadan korkuyorum. Arkadaşlar bir de şuraya bakak. Son bir şey kaldı bura. Aha bulduk parçayı. Hoppala. Bu şeyi patlattık. Patlatıyorduk arkadaşlar. Baksana demirim yamuldu şeyim. Tenekem. Arkadaşlar anneannem öldü benim. Arkadaşlar. Evet. Evet, yorum yapanlara yapanlardan daha çok video gelir. Yorum yapmayanlara daha az gelir arkadaşlar. Bakın parçayı bulduk. Şuraya koyak. Evet şimdi ikinci parçaya geldik. Ee, burada mı? Şunların arasında yok. Allah Allah. Sen de bir peşimi bırakmadın. Arkadaşlar e, siz hangi takımlısınız yoruma yazınız. Ben e, G S'liyim. Bakın kalemim var. E, Galatasaraylıyım yani. E, Beşiktaşlı olanlar Beşiktaşlı. Aslında ben bütün takımları tutuyorum. Beşiktaş'ı tutuyorum aslında ben. Şeyi tutuyorum, Galatasaray'ı tutuyorum. Fenerbahçe'yi tutuyorum. Evet. Bütün takımı tutuyorum neredeyse arkadaşlar. Allah Allah. Şu parçayı da bulamadık. Yarım saattir ayaktayım. Şu sandalye... Allahu Ekber!
Allah Allah. Bu ne lan? At gitsin. Bu ne gereksiz. Adamlar düşürmüşler. Nerede ya şu? Yoksa parçayı kaybettik galiba. Arkadaşlar. Ee, şeye mi baksak, mutfağa mı baksak, bir de tek bakmadığımız yer mutfak. Tırnak kadar yer neredeyse. Üç artı bir. Başka oda yok arkadaşlar. Bakın burası mutfak arkadaşlar ama e, mutfakta mı acaba? Çamaşır makinesine bakalım. Yok, bulaşık makinesinde zaten olmaz. Fırında zaten olmaz. Ocakta zaten olmaz. Ocağın içine bakalım. Yok. Arkadaşlar suyun altına bakak yok. Bunun içine bakak yok. Hele mutfakta ne geçsin arkadaşlar, değil mi? Saçma. Saçma sapan yerlere bak. Şu kapıyı da açalım. Sandalyeyi düşürdüm yer. Tek bakmadığım yer. Şuralara bak. Hı, arkadaşlar burada bayağı parça var. Hangisiyse arıyorum. Çok fazla bulamayacağım galiba. Allah Allah arkadaşlar. Nerede bu? Bir bakalım. Perdenin diğer parçası nerede? Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, şunu hiçbir yerde yok ya. Arkadaşlar bir bulabilseydik. Aha! Bulduk la. Benim gözüm görmüyor ya. Gözlüksüz biraz zor görüyorum arkadaşlar. Evet hadi bakalım bunları yapalım arkadaşlar. Ben hemen tornavidayı vidayı e, bulup geliyorum arkadaşlar. Tornavidayı kaybettim şimdi. Hatta arkadaşlar sizin de bulduk. Tornavidayı, evet, tornavidayı buldum. Nerede unuttum? Hep bir yerde unuttuk. Oh! Kafam. Kafam. Oy. Ne oldu bana ya? Tamam. Kafam. Burada bir yerde unuttum galiba. Heh, buldum tornavida. Benimki böyle arkadaşlar. Sizinki küçük de olabilir, büyük de olabilir. Su aygırı kadar da olabilir, maktab da olabilir. Her şey olabilir.
Ne oldu bana? Öyle neye çarptım ben ya? Kapı mıydı neydi o? Duvar mıydı? Ben duvara mı çarptım arkadaşlar? Kapıyı şaşırdık galiba. Neyse. Her neyse boşver. Değil mi arkadaşlar? Ah, oh, ay. Evet arkadaşlar. Ha, sonra videoyla şimdi yapmaya başlıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, yapalım şunları. Evet, parça şöyle mi olacaktı ya? Ha? Şöyle takalım. Allah Allah, şey oldu. Ee, maktabın önü oldu. Al. Kalemmiş. Arkadaşlar e, bu böyle miydi? Böyle mi oluyordu ya? Arkadaşlar bulamıyorum tersini düzünü. Böyle miydi ya? Bulamıyorum. Aman nasıl olursa olsun. Boşver böyle işlere. Şimdi olur. Heh, parçalarını buldum arkadaşlar. Heh, böyleydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Anam. Elime battı yine. Al. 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 Elime battı yine. Neyse. Bunu tekrar e, yapıyorum. Böyleydi galiba. Böyle takıyorduk. Civatayı da şöyle takak. Yanlış hatırlamıyorsam buradan da kafam. Kafamı bir merdivene çarptım arkadaşlar. Bir de okuldayken. Evet arkadaşlar takıyoruz. Pelleri tamir ediyoruz. Allah Allah, ne takılmazmış arkadaşlar bu. E vidalanmıyor bu şey arkadaşlar. E niye vidalanmıyor? E, dönüyor tornavida. Allah Allah. Hop. Elimi niye hissediyorum ben böyle dönüyor elimde gibi? Hı? Ha, elimi deliyormuşum arkadaşlar. Benim kusura aygırı kadarla çok büyük. Evet arkadaşlar sıkılıyoruz. Sıkılayalım. Bulamıyorum bir türlü deli ya. Zorundan bulduk değil mi arkadaşlar? Mutfağı falan da aradık. Bulduk. Heh, şu şeyi de takak. Son bir tane parça. Bir de taktık mı oldu. Evet arkadaşlar çekiyoruz. Takıyoruz yani. Sen niye böyle oldu?
Oh! Ha, geri kaybettik arkadaşlar. Bu dağınıklıkta nasıl bulacağım? Civatayı aha buldum. Sandalyenin arkasına düşmüş arkadaşlar. Bir türlü takamadım. on beş yıl on beş yıldır e, uğraşıyorum sanki. Arkadaşlar. Yarım saat oldu. Evet arkadaşlar, takıyoruz. Hı, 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 hı. Evet arkadaşlar, bakın takılıyor. Yeni gibi olmaya başladı. Heh. Evet arkadaşlar, yeni gibi oldu. Evet arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar daha videomuz devam ediyor. Arkadaşlar parçalar bulduk, yaptık. Kafamı hani duvara şey çarptım. Evet, duvara çarptım. Kapı mıydı, duvar mıydı, neydi? E, merdiven e, ona çarptım, merdivene çarptım. Okuldayken yangın alarmına çarptım arkadaşlar. E, annem vefat etmişti. Annemin mezarına gittik. Bir şınav çekiyordum. Toh diye. E, annemin evindeyken toh diye bir başımı vurdum. Başımı vurdum. Nerede olduğumu hatırlayamadım. Yani arkadaşlar kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bye. Videomuzun sonuna geldik.